Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz kaldığımız yerden devam ediyor. Sağlıklı yaşamak için spor yapan Caner ve Yeşim'in aralarında A kare eksi B kare adım mesafe bulunuyor. İki arkadaş birbirlerine doğru adım atarak karşılaştıkları bankta mola veriyorlar. Caner dakikada A adım, Yeşim dakikada B adım atabildiğine göre Caner ve Yeşim kaç dakika sonra bankta mola verirler? Arkadaşlar dikkat edersek şimdi Caner A adım attı. Yeşim de B adım attı. Toplamda ne kadar mesafe yürümüş olur? A artı B kadar yürürler. Peki burada bakın dikkat edersek A kare eksi B kare kimdi? iki kare farkıydı. iki kare farkını ben nasıl yazarım? A eksi B çarpı A artı B diye yazabilirim. Dikkat edersek bakın A artı B burada var. A artı B burada var. Demek ki burada ne olması lazım arkadaşlar? A eksi B'nin olması lazım eşitlik söz konusu olması için. O yüzden de doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? Ceyhan. Ofansif Hoca ile matematik kolaylaşır, netler artar. Videonun devamı için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım.